Nakarat. Küçükken derdi ki dadım, çoğu gitti, azı kaldı. Büyüdüm, ihtiyarladım, çoğu gitti, azı kaldı. Vur kazmayı da Ferhat, çoğu gitti, azı kaldı. Kişne kır at, kişne kır at, çoğu gitti, azı kaldı. Doğar bir gün benim günüm, çoğu gitti, azı kaldı. Kırk gün kırk gece düğünüm, çoğu gitti, azı kaldı. Ektik ektik yetişecek, çoğu gitti, azı kaldı. Bütün yollar bitişecek, çoğu gitti, azı kaldı. Bir gün anlaşılır şiir, çoğu gitti, azı kaldı. Ekmek gibi azizleşir, çoğu gitti, azı kaldı.